Günaydın, iyi pazarlar. Bu hafta çok sorulan bir soruyu, eklem içi enjeksiyon uygulamalarında ne yapmalıyızı sizinle paylaşacağım. Çok uzun zamandır eklem cerrahisiyle uğraşıyorum. Eklem tedavi ediyoruz. Hakikaten eklemlerinde sorunları olanlar, ciddi anlamda sıkıntı çekenler, hayat kalitesi bozulan hastalarımız ziyarete gelirler. Bazen bunlarda cerrahi önemlidir. Bazen de cerrahi endikasyonu yoktur. Veya cerrahi ertelemek isteyen hastalarımız oluyor. Veya ben şimdi cerrahi düşünmüyorum, hayat kalitemi nasıl artırırım diyenler oluyor. Tabii dizde, kalçada, omuzda, ayak bileğinde, eklemlerimizde problemleri olan hastalarımız bize hayat kalitelerini artırmak için gelirler. Özellikle eğer eklemde, diziliminde, yani eklemin düzgünlüğünde bozukluk varsa o biraz problem. Erken yaşta aslında bunları da düzeltmek mümkün. Dolayısıyla eklemin aksını düzeltip bunu dizde, kalçada, ayak bileğinde yapıyoruz. Ondan sonra tedavi, cerrahi tedavimizi veya enjeksiyonlarımızı uyguladığımız olgularımız oluyor. Ama bu çok önemli. Mesela dizde bağlarımız yırtık, menisküsümüz yok. O zaman yapacağımız enjeksiyonlar çok bir işe yaramıyor. Çünkü dizin ana yapıları kayıp olmuş oluyor. Veya kalçada kireçlenme, labrumda bir takım sıkıntılar oluyor. Ayak bileğinde kıkırdak ve bağ problemleri oluyor. Omuzda bir takım sıkıntılar oluyor. İşte o durumda primer yapının düzeltilmesi gerekiyor. Bazen de bunlar düzeltilemez aşamada. Yani eklemin aralığının bozulduğu olgular oluyor. Bütün bunları değişik enjeksiyonlarda yapıyoruz. Hastaya zaman kazandırmak ve bazen de erken dönemde hastayı tedavi etmek amacıyla bazı şeyler yapıyoruz. Tabii bildiğiniz gibi, duyduğunuz gibi hyaluronik asit denen bir yapı var. Bu dizi özellikle yağlayan bir enjeksiyon. Bunu ne zaman yapıyoruz? Hastanın lubrikasyon dediğimiz diz eklemini yağlamak, kapı kolunu birazcık yağlamak gibi, o gıcırtıyı önlemek, kapının daha sağlam çalışmasını sağlamak gibi. Fakat suni, artificial bir uygulama. Dolayısıyla da bu uygulamada özellikle literatür diyor ki evet erken dönemde hastanın özellikle dizde, kalçada hareketini bir miktar kolaylaştır ama kalıcı çözüm değildir diyor. Bunun yanında PRP'ler, bunun değişik yöntemleri, yani trombositten zengin plazmalar, o trombositten ne kadar zengin olduğu, lökositin içinde varlığı, bu yapının ne olduğu, içinde ne kadar growth faktör ve sitokin olduğu önemli. Bunlar da çok sıklıkla yapılan şeyler ama bunlar bir kök hücre değil. Bunlar anti-enflamatuar, yangıyı giderici bir takım şeyler. Ama bir takım bunun üzerindeki PRGF'lerde growth faktörler, bunlar da kök hücreyi uyarıcı olarak söyleniyor. Sitokinler, sitokin enjeksiyonları kök hücreyi uyarıcı olarak söyleniyor. Ama bunların literatürde, kanıta dayalı tıpta çok geniş klinik datalı, o database'li bir çalışması maalesef ki yok. Son dönemde hidrojel denen bir şey çıktı. Bu konuda ben bazı ortamlarda hastalarıma söylüyorum. Hiç yapmadım. Anlatıldığı kadar güvenli bir uygulama olduğunu düşünmüyorum ben. Literatür de böyle söylüyor. Kısıtlı literatür çalışmalarını söylüyorlar ama ben bu uygulamayı yapmıyorum. Hiç tercih etmedim. Çünkü tehlikeli de, komplikasyonları da var. Eklemde bu matrix'in, scaffold'un bizim başka işlerde kullandığımız, onu bir zemin hazırlayıp kıkırdağa ektiğimiz bu şey injectable formu birazcık bana güvenli gelmiyor. Dolayısıyla çok da önermiyorum. Hiç şimdiye kadar hidrojel enjeksiyonu yapmadım. Başka bir uygulama egzozom. Egzozom allojenik, yani başka kişinin hücreleri alıp dondurulup ondan sonra transfer edilen bir şey. Bunda dondurma derecesi önemli, laboratuvarda saklanması önemli. Ama bu bir network sağlayarak egzozomlar kök hücrenin uyarılmasını sağlıyor. Ama nihayetinde bir kök hücre değil. Sonrası mezenkimal kök hücre. Bunu kemik iliğinden veya yağdan alıp laboratuvarda bunun ne kadar hücre olduğunu görebilirsiniz. Ben bunu yapıyorum. Özellikle kemik iliği ve yağdan aldığım hücreleri uyguluyorum. Ne kadar hücre olduğunu da hastamıza söylüyorum. Burada mezenkimal kök hücreler özel işaretlenmiş, özel markerlarla işaretlenmiş sayılarını bilebiliyorum. 3 milyon mu verdim, 3,5 milyon mu verdim, 2,5 milyon hücre mi verdim onu görüyorum. Tüm bu uygulamalarda, biyolojik uygulamalarda kanıta dayalı tıpta geniş serili çalışmalar maalesef ki yok. Kıkırdakta ne yaptı? Artroskopi yapıp buradan parça alıp nasıl bir etki yarattı? Bunu görmek de mümkünatı yok. Sadece klinik verilerle, radyolojik sonuçlarla karar vermemiz mümkünatı var. Dolayısıyla da tüm bu uygulamalarda ben hala kişinin kendi hücrelerinin bir sonuç olduğuna inanıyorum. Yani tedavisinin kişinin kendisinden aldığımız hücrelerin bir anlamı olduğuna inanıyorum. Yoksa suni olmuş bir hidrojelin bir etki edeceğine ben inanmıyorum. Literatürde bana böyle diyor. Dolayısıyla da egzozom daha çok yeni. Bilim, yani şimdi kulağa çok hoş geliyor, çok güzel reklamlar oluyor ama egzozomun bence daha zamana ve daha yeni yöntemlerle ekstrakt edilmesine gerek var. Değişik yerlerden, göbek kordonundan veya amniyotik kordon elde edilen bir takım ürünlerle beraber verilebiliyor ama bunların hepsinin zamana ihtiyacı var. Ama bildiğimiz literatürde uygulanan kök hücre uygulamaları ki bunlar Amerika'da FDA onaylı, yani Amerika'da FDA denen yapı bunları kabul ediyor. Bunlar hücre uygulamaları şimdilik en güvenilir ve en etkin yöntem olarak görünüyor. Ben de hastalarıma, özellikle ameliyat ettiğim hastalara da biyolojik augmentasyon olarak, iyileştirme yöntemi olarak bunu uyguluyorum. Ama bu konudaki durumunuzu önce gözden geçirip, probleminizin ne olduğunu anlayıp, tanı konulup, Sonrasında rehabilitasyonu güzel yapacak pozisyona gelip ondan sonra uygulanması ve ehil bir elde uygulanmasını öneririm. Bu yüzeyel bilgilerle sadece size anlatmaya çalıştım. Ama her kişiye özgü değişik uygulamalar olabilir. Lütfen doktorunuza danışın ve probleminiz ne olduğunu anladıktan sonra doktorunuzla bu konuda konuşun. Hepinize iyi pazarlar, kolaylıklar.